Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle güzel kabartmalı 3 boyutlu bir motif yapacağız arkadaşlar. Motifimizin yapılışı çok kolay. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Her türlü çanta, telefon kılıfı ya da işte kalem kılıfı, yelek, hırka, battaniyelerde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3 katmanlı bir yapısı var. Kabartmalı bir motif. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Orta göbek kısmıyla başlıyoruz. Göbek kısmında arkadaşlar sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halkamızı daha sonra sıkıştırırız. Sihirli halkamızın içerisine 12 adet trabzan yapacağız. Zincirimizi sayacağız burada arkadaşlar. Zincirimizi trabzan yerine sayacağız. Şöyle 12 adet trabzan yapıyoruz. Şuradan 2, 4, 6, 7, ipimi biraz çekiyorum. 8, 9, 10, 11, 12 adet trabzan yaptık. İpimizi sıkıştırıyoruz orta göbek kısmımızı. Nasıl yapılacağı ile ilgili kanalımda video var arkadaşlar. Sihirli halkanın yapılışı ile ilgili. İlk çektiğimiz 3 tane zincirimizin tepe kısmına bunu hemen şu şekilde birleştiriyorum ve ipimi burada kesiyorum. Yeni ipimize geçeceğiz. Bakın şöyle bir orta göbek kısmı oluşturduk. 12 adet trabzan şeklinde. Evet, yeni ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi bu 12 tane trabzan yapmıştık. Bu 12 trabzanın herhangi bir yerinden ipimizi sabitleyeceğiz ve buraya küçük tomurcuklarımızı yapacağız. Her bir trabzanımızın tepesine arkadaşlar tomurcuk yaparak devam edeceğiz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bulunduğum yere batıyorum. Bakın şu şekilde trabzan yapıyorum buraya. Zinciri de sayarak 3. trabzanı yaptım. 4. trabzan ve 5. trabzan. Bundan sonra ne yapıyorum? Birinci trabzandan tığımı geçiriyorum. Son ilmeğimi de alıyorum. Arkada bunu birleştiriyorum. 1, 2, arada 3 zincir. Ya da burada 2 zincir çeksek yeterli olacak.
Arkada birleştirdim. 1, 2 zincir çektim. Yandaki trabzanımızın baş kısmına batıyoruz. 2 zincir çektik ve buraya da yine 5 adet trabzanımızı devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5. Ne yapıyoruz? Birinci trabzanımızdan tığımızı geçiriyoruz. Son trabzandaki ilmeğimizi de alıp arkada birleştiriyorum. Arada 2 zincir. Bir kere daha yapalım. Birinci trabzan, ikinci trabzan, 3, 4 ve 5. Arkada birleştiriyorum. Zincir çektim. 2 zincir ve yanındakiyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Böyle tomurcuklar oluşturacağız. Toplam 12 adet tomurcuğumuz oluşacak. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sıra sonunda ilk başladığımız buradaki tomurcuğumuzun arka kısmına ilmeğimi sabitledim. Bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Bakın şöyle güzel tomurcuklarımız oldu. Bir üst sırada krem rengi iple çalışacağız. Krem rengi ipimizi aldım. Çalışmalarımızı nereden yapacağız? Şöyle motifimizden göstereyim. Bakın bu aralara zincir çekmiştik. Bu zincir çektiğimiz aralara çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Hemen oradan başlayalım. Herhangi bir aradan şöyle ilk ilmeğin içinden sabitleyelim. Tabi zincirimizi sayarak başlayacağız burada. Şöyle bir düğüm atalım buraya. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu boşluğun içerisine arkadaşlar trabzan yapıyorum tekrar. Az önce yaptığımız gibi yine 5 tane trabzan yapıyorum. 5 tane trabzan yaptım. Zincirimizi burada ilk başlangıçta sayıyoruz. Zincirin tepesinden son ilmeğimizi aldım. Arkada birleştirdim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Alt sırada 2 zincir çekmiştik şu aralarda. Bu aralarda. Üst sırada 3 zincir çekeceğiz arkadaşlar. Yandaki boşluktan devam ediyorum. Yandaki boşluğumuzun içerisine şu ipimizi arkada yürütelim. Temiz bir çalışma olsun. 5 adet trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Boşluğumuzun içerisine 5 adet trabzan yapıyorum yine. Kabartmalı görüntüyü vermek için.
Arka kısımda çalışma yapıyoruz. Hemen bakın şöyle 5 tane yaptım. Birinci trabzanın tepesinden son ilmeğimi yakalıyorum. Arkadan geçiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Sıranın sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde tamamlayacağız. 5 trabzan arkada birleştireceğiz. 3 zincirle devam edeceğiz. Sıranın sonunda buluşalım. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. İlk başladığımız tomurcuğun arkasından ipimi sabitleyip yeni ipime geçiyorum. Yeni ipimizde ben mavi renkle çalışacağım. Siz dilediğiniz başka bir renkle çalışabilirsiniz. Bu sıramızda köşe formatını vereceğiz motifimize. Köşelerimizi oluşturacağız. Herhangi bir yerden şöyle başlayalım. İpimizi sabitleyelim. Kenar ve köşelerimizi oluşturacağız arkadaşlar burada. Şuradan sabitledim. 1, 2, 3 zincirle başladım. İlk olarak bunun içerisine 2 adet trabzan yapıyorum. Zincirle 3 tane sayacağız arkadaşlar burayı. Diğer taraflarda hep 2 tane batacağız. Arada bir zincir çekiyorum. İlk köşemizi oluşturmak için üçlü trabzan yapıyorum burada. Bakın buraya dikkat edelim. Köşelerimizi oluşturabilmek için dik bir format vermek istiyorsak, güzel görünmesini istiyorsak köşelerimizi üçlü çıkaracağız. Yani bir tane tek çıkardım. İkisini bir, ikisini bir. Tekrarlıyorum bunu. Tek, ikisini bir, ikisini bir. Bir kere daha tekrarlıyorum. Tek, ikisini bir, ikisini bir. Arada iki zincir çektim. Milimin başını doladım. Tekrar şurada bir tek çektim. İkisini, ikisini bir. Yani burada üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Hep ikili trabzan yapıyorduk. Burada köşelerimizin dik görünmesi için üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip yan taraftan devam ediyorum. Bakın birinci köşemiz bura olacak. İkinci köşeyi de yapalım. Ondan sonra görüntüsüne bakalım nasıl oluyor. Arada bir zincir. Buraya da 3 tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çektim. Şimdi ikinci köşemizi oluşturacağız buraya. Tığımın başını doladım. 3 de çıkaracağım. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar buraya. 3 tane üçlü trabzan. Şurayı şöyle ayarlayalım. 2 zincir çektim arada. Aynı yere 3 tane daha üçlü trabzan yapacağım. Köşe formatımı vermek için.
Bir zincir çekip yandaki boşluğuma geçtim. Yandaki boşluğumuza normal ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan. Şöyle bakalım. Bakın birinci köşemiz burası. Şöyle. İkinci köşemiz de burası arkadaşlar. Şurası. Köşelerimizi bu şekilde veriyoruz. Aralarda 2 tane üçerli trabzan yapıyoruz ve sıranın sonuna kadar tamamlayıp geliyoruz. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. İlk başladığımız 3 zincirin üzerine ilmek kaydırmayla bunu birleştirdim ve ipimi kesiyorum burada. Artık son sıramıza geçiyoruz. Motifimizin yapılışı çok kolay. Yani bir motifi 10 dakika içerisinde bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde köşelerimiz oluştu. Bakın şu şekilde. Şimdi üst sıraya geçiyoruz ve krem renk ipimizle devam edeceğiz. Şimdi krem renk ipimi aldım. Yine arkadaşlar şuradan başlamak istiyorum. Bunun içinden bakın şuradaki herhangi bir köşeyi seçebilirsiniz. Ben şurayı seçtim. Şuradaki ilk ilmeğin içerisinden ipimi geçiriyorum, sabitliyorum. Artık son sıramızı oluşturacağız ve motifimizi tamamlayacağız. Dilerseniz bu motifi daha büyük de yapabilirsiniz. Bir bebek battaniyesi ya da yatak örtüsü yapıyorsanız daha büyük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç kat devam edebilirsiniz. Ben size örnek gösterme açısından iki sırayla sınırlandırdım. Şimdi buranın içerisine de ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Zincir saydığım için bu başlangıçta burası 3 oldu. Arada zincir çekmeyeceğiz burada. Yandaki boşluğun içerisinden devam ediyoruz. Yandaki boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen onun yanına geldim. Bunun içine de 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle tığımın başını doladım. Köşeye geldim arkadaşlar. Bir önceki köşede ne yapmıştık? Üçlü trabzan yapmıştık. 3 tane. Aynen devam edeceğiz. Köşelerimizde trabzanlarımız üçlü olacak. Çünkü köşelerimizin dik görünmesini istiyoruz. Şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Yani 3 kere de çekiyorum. Tek, ikisini bir, ikisini bir. Arada 2 zincir çektim. Hemen şuradan devam ediyorum. Üçlü trabzan. Üçlü trabzan yine. Bir tane daha üçlü trabzan.
Sonra yandaki boşluğun içerisinden 3 tane ikili trabzana devam ediyorum. Sadece köşelerde üçlü trabzan yapıyoruz. Geri kalan yerlerimizde ikili trabzana devam ediyoruz. Şöyle bir bakalım köşemiz nasıl oldu. Bakın şöyle köşemiz oluştu. Ne yaptık? Buradan başladık. İkili trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan şeklinde üçer tane bu alt sıranın boşluklarını doldurduk. Köşede üçlü trabzan, üçlü trabzan yaptık. Arada iki zincirimiz var. Sonra ikili trabzanlara devam ediyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar bu şekilde motifimizi tamamlıyoruz. Evet, sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Sıramızın sonunda ipimi kesiyorum ve ilmeğimizi şuradan çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi burada gizli saklamayı da göstereceğim motifimizin daha düzgün olması için. Hemen şu ilk trabzanımın tepesinden tığımı motifin arka kısmından ön kısmına doğru geçirdim. Önden ipi alıyorum ve arkaya doğru ipi geçirdim. Birinci ipimizi bu şekilde geçirdik. İkinci ipimiz için bakın şu arkadan en son yaptığımız trabzanın üstünün orta kısmından şöyle tığımı geçirdim. İpimi tığdan doladım. Bunun içinden tekrar arkaya geçiriyorum arkadaşlar. Ve bakın burada gizli saklama yapıyorum. Gizli saklamayı yine kanalımda anlattım. Bu şekilde gizli saklama yaparsanız arkadaşlar motifleri birbirine ularken kolaylıkla, rahatlıkla hiç belli olmadan ulayabilirsiniz. Eklemeler yapabilirsiniz. Bakın burada da zincir görüntümüz var. Burada da zincir görüntümüz var. Tabii şimdi biz bunu şurayı düzelteceğiz arka kısmında. Biraz daha yedireceğiz iç kısımlara doğru. Ondan sonra temiz bir motif çalışması elde etmiş olacağız. Motifimizin son haline şöyle bir bakalım. Bakın şöyle bir motif elde ettik. Çok güzel bir motif arkadaşlar bu. Bebe battaniyesinden tutun eldivene kadar, atkıya kadar, bereye kadar, çantaya, yatak örtüsüne, hırkaya, yeleğe, crop yaparsanız croplara, her şeye bu kabartmalı motifi kullanabilirsiniz. Çok güzel görünen bir motif. İstediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler diliyorum.